Çorum Belediyesi doğal kaynakları enerjiye dönüştürüyor. Güneş Enerji Santrali'nin ilki şu anda içerisinde bulunduğumuz Eskice Köy'de bulunan su terfi istasyonuna kuruluyor. Çorum Belediyesi buradaki panellerle 500 kilowatt/saat elektrik enerjisi üretecek. Enerji potansiyelini sürekli artıran Çorum Belediyesi, biyokütle tesisi, rüzgar enerji santrali ve güneş enerji santrali ile tükettiği enerjinin büyük bir bölümünü de kendisi karşılıyor. Güneş enerji santralinde panellerin tamamı yerleşmiş durumda. Çok kısa bir süre içerisinde buradan elektrik enerjisi üretilecek.